Öncelikle hoş geldin. Hemen hızlıca konuya gireyim. Bu hafta boyunca özellikle arkadaşlardan, yani zaten mülakat esnasında güncel bir takım gelişmelerle ilgili dünyanın gidişatı noktasında bir takım soruların geldiğini biliyoruz. Hatta bunu kaymakamlık sınavında gördük. Afganistan'ın nüfusunu sordular. Afganistan'daki durumu sordular kaymakamlık mülakatında. Şimdi yine hakimlik mülakatı kapsamında da tam da böyle mülakat dönemlerine denk gelen böyle dünyada özellikle bizim coğrafyamıza yakın bölgede olaylar oluyor. Ee, o yüzden hocam bugün senin kulağına ne duyumlar geldi bu sorularla ilgili ve Ukrayna, Rusya, Rusya'nın Ukrayna işgali oldu artık. İstilaya geçti iş. E, o yüzden e, o boyutu da değerlendirerek ve aslında arkadaşlarımız, mülakata giren arkadaşlarımızı ilgilendiren boyutuyla. Yani ne gibi sorular geliyor, neden bu sorular soruluyor, e, onlara, onu da hocam şöyle bir kabaca değerlendirerek şey yapalım, e, yayınımızı sürdürelim. Buyurun.
Keyifle. Tabii sesim net geliyor mu onu bilmiyorum. Gidip gelmeler öyle mi?
Geliyor hocam, hiçbir sıkıntı yok. Gayet.
Harikulade. Harikulade. Bir yandan da hakikaten bunlar nasıl kaçar diyorum. Ee, Şeyda Hocam, öncelikle on sekiz Mart gününü kimseye söz verme. Ee, inşallah sana misafir olacağız.
Vallahi e, çok sevindim hocam.
Balıkesir'e geliyoruz.
Zaten sizinle de bu canlı yayınlar olmasa denk gelemiyoruz yani.
Maalesef hocam hakikaten çılgın bir yoğunluk var. Umut ediyorum o yoğunluğu peyderpey aşacağız. Ee, ama bu yoğunluğun ben hayırlı bir yoğunluk olduğu kanaatindeyim. Yani işte bir miktar doğum öncesi sancı telaşı gibi değerlendiriyorum hakikaten. Ee, on sekiz Mart'ta Balıkesir'de beraber olacağımızı umuyorum. Önce onu ifade edeyim. Ee, bir defa tabii mülakat süreçlerine çıkan hemen hemen bütün soruları beni de sınavı kazananlar arasında gruba dahil ettiği için bir değerli dostum, artık niye yaptılar bilmiyorum ama oradan sürekli akıyor. Şu soruldu, kızlar bunu giyeyim mi? İşte hangi makyajı yapmam doğru olacak vesaire şeklindeki sorulara da artık iyice alışmış vaziyetteyiz. Ama bu ara özellikle hani bu Rusya-Ukrayna gerginliğinin uluslararası hukuktaki boyutu, bu işin Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne evrilip evrilmeyeceği meselesinin çok yoğun tartışıldığı enteresan bir mülakat süreci. Bir defa mülakattan komisyon başkanımız, kıymetli bakan yardımcımız, değerli hemşerimiz ve onun ağırlıklı olarak savcı olmasından kaynaklı olacak şekilde ceza hukuku ve ceza muhakemesinden sorular geliyor. Hani biz adım adım takip ettiğimizi kıymetli dostlarım bilsinler. Komisyon başkanının tek savcı bu arada o. Komisyon başkanının ağırlıklı olarak ceza üzerinden sorduğu sorularla şekilleniyor.
İstisnai durumlarda Hukuk İşleri Genel Müdürü, yani Hakan Öztatar sorular soruyor. Onun soruları sorduğu dönemlerde de daha ziyade mesela arabuluculukla ilgili, alternatif çözümlerle ilgili ya da H M K üzerinden soru kalıplarının geldiğini görüyoruz. Ancak usulü anlamda beklediğimiz paralelde cereyan ediyor. Yani nedir burada? Biz usul hukuku ağırlıklı sorulacaktır demiştik ve usul hukuku ağırlıklı gelmeye devam ediyor. Ancak bu Rusya-Ukrayna meselesinin bir güne özgü olarak çok yoğun sorulduğu bir perşembe gününü geride bıraktık. Ya çarşamba ya perşembe ısrarla bu sorunun sorulduğunu gördük. Burada da işin bir hani hafif de böyle esprili bir boyutu var. Ondan kaynaklı. Takip ediyorum, <laughs> takip ediyorum. Esprili boyutu şuydu. Bu sınava yeni mezunlar arasından giren bir dostumuz idari hakimlik sınav birincisi aynı zamanda. Çarşamba günü giren arkadaşımız önüne evrak geldiğinde bu sınavı on dördüncü olarak kazanmış, idari hakimlikten de birinci olmuş. Şimdi mülakat komisyonu biraz bunun sohbetini yapmış. Oğlum işte aferin yani idari hakimlikte birinci olmuşsun, burada on dördüncü olmuşsun, hangisini daha çok istersin gibi bir muhabbet doğuyor. Ve efendim diyor siz hangisini uygun görürseniz. O zaman diyor mülakat komisyonu seni biraz zorlayalım bakalım diyor. Yani bu aslında biraz bilinçli cereyan etmiş. Hani biraz da böyle yüzlerde tebessümle sorulmuş bu sorular. Rusya-Ukrayna gerginliğini hukuki anlamda nasıl tanımlarsın? Bu tanımlamadan hareketle sence insan hakları ihlalleri var mı? Peki bu insan hakları ve savaş ihlallerine ilişkin hangi sözleşmelerden bahsetmek doğrudur? Yani neyi soruyor? Aslında bin dokuz yüz kırk dokuz Cenevre Sözleşmesi'ni sormuşlar. Daha sonra da bahsi geçen olaylar şayet insan hakları bağlamında çeşitli ihlalleri beraberine getiriyorsa bu hangi statüye tabidir? Bunu sormuşlar. Roma Statüsü bin dokuz yüz doksan dokuz Antlaşması, yani Uluslararası Ceza Mahkemesi Antlaşması. Ardından şimdi çocuk ufak tefek cevaplar veriyor ama devam ettiriyorlar. Madem sınav birincisi, hadi bakalım bunu da bir şekilde. Sence diyor bunun savaş suçu olabilmesi için hangi maddelere aykırılıklar lazım? Nerede ihlal görüyorsun diyor. Şimdi çocuk da bence güzel cevap vermiş. Efendim demiş, henüz hakim değilim. <laughs> Yani hakim olursam demiş, bununla ilgili yorum yapabilirim. Ama mevzu şu. sekizinci maddenin A, B ve C fıkraları savaş suçunu düzenler. Ve hani bu sefer de ben akademik kimliğimle bilim insanı karakterimi öne çıkararak söyleyeyim. Rusya'nın yaptığı baştan sona şüphesiz savaş suçudur. Yani bu manada sivil binaların vurulması, elektrik santrallerinin vurulması, bir şehrin altyapısını ortadan kaldıracak şekilde ve
Ama, ama hocam şimdi bugün Fransa Başbakanı'yla işte Macron'la konuşmuş Putin. Demiş ki bu Ukrayna'nın şeyi E, onların ne diyelim e, kaos yaratma modeli onlar yaptı bu işi gibi bir şey söylemiş. Şimdi neye inanarak neye cevap verecekler? Bir de böyle bir şey, Putin'e mi inanacaklar yoksa Zelenski'ye mi inanacaklar? Bir de böyle bir gerçek var yani. İşin e, böyle bir boyutu var. Çünkü sürekli provoke edilmiyor değil yani. İkide bir Türklerin siyasi konuşuluyor.
Zelenski'ye inanırlar.
Yok Hindistanlı öğrencilerin, Pakistanlı öğrencilerin, Çinli öğrencilerin işte efendim e, vurulduğu, rahatsız edildiği konuşuluyor Ukrayna'da. Bizim Türkiye siyahları konuşuluyor. O yüzden biraz bir de böyle bir boyutu da var aslında. Hemen oradan e, haberlere inanırsak çıkan haberlere böyle bir gerçek var yani.
Kesinlikle var. Bu hafta cumartesi günü küresel politikada bunu konuşacağız. Yani algı yönetimi ve propaganda teknikleri üzerinden Rusya-Ukrayna savaşında hangi taraf biraz daha öne çıkmış vaziyette? Evet, Zelenski çok açık bir şekilde sistemin altyapısını yukarıya Amerikan bayrağı çekmemiş vaziyette ama bütün savaş kurgusunu ve propaganda tekniklerini Amerika'ya, Pentagon'a, C I A'ya devretmiş vaziyette. Ve var olan her bir görüntü aslında klasik olarak bize Körfez Savaşı dönemini hatırlatır mahiyette. Dolayısıyla çok açık bir şekilde bu propaganda teknikleriyle Putin, Lavrov, Genelkurmay Başkanı bu iş bittiğinde savaş suçlusu olarak rahatlıkla ilan edilebilecek deliller toplanmaya çoktan da başlanmış durumda. Ama şu çok açık ki yani bir santralin, nükleer santralden bahsediyoruz, bombalanmış olması, orada yangın çıkıp daha sonra söndürülmüş olması, Kiev'e varıncaya kadar Çernobil'le Kiev arası seksen kilometredir, bütün altyapının tahrip edilmiş olması, Harkov'da tarihi eserlerin, tarihi binaların yıkılmış olması, oradaki evlerin, binaların yerle bir olması ve bir kişi bile olsa bir sivil hayatın kaybedilmiş olması savaş suçudur. Ayrıca elektrik santralleri üzerinden halkın ısınmasını engelleyerek bölgeyi terke zorlamak da bir savaş suçudur. Rusya zaten bunları çok uzun uzun çalışmış ve bu çalışmalarının kendince meyvesini alıyor. Ha, sınavdaki mülakat bağlamında da bunu ısrarla vurgulayayım. Bu kapının aralanmasına, açılmasına vesile olan durum bir arkadaşımızın üç sınavı birden kazanıp birinde on dördüncü, birinde yedinci, birinde birinci olması ve biraz da hani keyifli geçmiş.
Muhtemelen bilgisi kaymakamlık sınavından geliyor galiba hocam. Kaymakamlık insan haklarına iyi çalışmış olmalı. Muhtemelen ki rahat etmiş, evet. Yani yoksa nereden bilgi sahibi olacak?
O zaman tabii şunu da vurgulayalım. Hakimliğe hazırlanan dostlarım, iki bin yirmi ikinin sonunda yapılacak sınava iyi hazırlansınlar. Çünkü iki bin yirmi üçte insan hakları soruları gelecek. iki bin yirmi üçte hukuk sosyolojisi soruları gelecek. iki bin yirmi üçte hukuk felsefesi soruları gelecek. Ki Şeyda Hocam, yani ben hala bilmiyorum bu hukuk sosyolojisi felsefesini ben de nasıl geçtim hatırlamıyorum. Açık söylemek gerekirse. Çünkü bunlar arzu edilirse gerçekten zorlanabilecek dersler.
Tabii.
Hocam bilir.
Levent Hocam, e, o zaman diyorsun ki mülakatla ilgili anladığım kadarıyla sistematik bir bu temada soru yöneltilmiyor. Denk gelmiş galiba.
Şöyle denk gelmiş ama onun yanında şunu da söyleyeyim. Mesela çoğulculuk soruldu. Çoğunlukçuluk soruldu. Fransız İhtilali'nin tarihçesi soruldu. bin yedi yüz seksen dokuzdan sonra yaşananlar soruldu. Jakobenizm soruldu. Robespierre kimdi diye soruldu. Yani bu ara böyle enteresan sorular da geliyor, onu da belirteyim. Hani bu doğrudan bir not eder mi kestiremiyorum. Ama mesela şu çok zordur. Hani hep deriz ya, mülakat esnasında efendim bu konuyu çok iyi biliyordum ama bir an için anımsayamadım. Hadi canım. <laughs> Yani öyle bir soru değil mesela. Jakobenizm nedir diye sorduklarında efendim vallahi yani yıllardır çok iyi biliyorum ama şimdi anımsayamadım.
Fransa'da ortaya çıkmıştı.
Kimse yemez. <laughs> Bir yerden başlayacaksın. Lan bir Fransa falan bir şey söyleyeceksin orada artık. Çünkü bu şöyle bir şey değil. Anımsayamama şansın yok. Ya biliyorsundur ya bilmiyorsundur çünkü bir yerde yazmıyor bu iş aslında. O bakımdan bu ara ilk bir haftadan farklı olarak gerçekten e, biraz siyaset bilimi soruları soruldu. Buna benzeyen sorular kaymakamlıklara geliyordu biliyorsun. Yani on sekizinci yüzyıldaki insan hakları, e, aynen kaymakamlığın sorusu. on sekizinci yüzyılda damga vuran insan hakları belgelerini sordular. Bir tanesi Fransız İhtilali İnsan ve Yurttaş Hakları Beyannamesi, diğeri de Virginia İnsan ve Hakların Hakları. Önemli mesela bunlar. Hatta on yedinci bunlar sorulabiliyor. O bakımdan hep söylüyorum kıymetli dostlarım.